AK Partisi başkana soruyoruz. Halkın cebinden alınacak emekli maaşlarının hesabı verilmeyen hesaplar meydana çıkacak. Kriz yoluyla rantiyeye aktarılan para bu mudur? Adalet ve Kalkınma Partisi. Elektrik abonelerinden alınan kayıp kaçak bedelleri hala zam geldi. Ortalama %150 elektrikteki kayıp kaçak faturalara eklenirken yeni yasaya bu duruma itiraz edenlerin aldıkları iadeler mahkeme masraflarını abonelerin masraflarına eşit olarak halkımız milletimiz bunun hesabı sorulacak Sayın AK Parti hükümeti. O 35 milyon halkımızın hesabı verilmeyen hesaplar meydana çıkar. Devlet komşusu acıken tok yatan bizden değildir. Bunların hesabı sorulacaktır AK Parti hükümeti. Faiz lobisi 12, Türkiye 0. Türkiye'de borsanın %70'i bankaların elinde. %60'ı şirketlerin, sigorta şirketlerinin, %90'ı yabancıların elinde. 45 milyon gelen, Türkiye'ye gelen göçmenlerin elinde, düşmanların elinde. Yabancıların elinde Türkiye Cumhuriyeti'nin Merkez Bankası'nın %60'ı özel sermayeye ait 130 milyar dolarlık Merkez Bankası rezervlerini %90'ı sanılan aksine Türkiye'nin sınırları içerisinde değil, alınan borçların ve ithalatlerin teminatı olarak Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupalı bankalarda rehin ve teminat olarak tutulmakta daha fazla satavait, daha fazla dış borç, daha fazla bütçe açığı, daha fazla faiz, devleti batağına sömürdüler. Bu devlet Türkiye düzelmez. Devletin bütçesi özel sektörü, özelleştirme şirketlerin AK Parti'nin elindedir. Kul hakkının hesabı meydana çıkar. Kul hakkının hesabı sorulacaktır Sayın AK Parti hükümeti. AK Parti hükümeti Sayın Başkan'a, Cumhurbaşkanı'na, bakanlara soruyoruz. 35 milyon fakirlerimiz sıkıntı içinde kalan Müslüman vatandaşlarımız istemeyen Sayın AK Parti hükümeti, Başbakan, Cumhurbaşkanı, Türkiye sömürenler, kul hakkını vermeyenler, biz bu AK Parti hükümetini istemiyoruz. Bunun yerine Cumhuriyet Halk Partisi Sayın Kemal Kılıçdaroğlu gelsin, bunda bir hayır var dedik. Cumhuriyet Halk Partisi liderimiz kazanamadı. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin lideridir. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu garibanların, fakirlerin, partilerin, Türkiye'nin lideridir. Halkımız, milletimiz aldanmasın. AK Parti hükümetinden hayır beklemeyin. AK Partisi kazandıran, Türk vatandaşlarını kazandıran Gelen düşmanlar, göçmenler kazandırdı. 15 milyon gelen düşmanlar kazandırdı vatandaşlarımız. 35 milyon vatandaşlarımızın rızkını kesip de başka yere özelleştirme, özel sektörlere, göçmenlere satanlar, kul hakkını sömürenler bunlardır vatandaşlarımız. Gelen göçmen düşmanları bizden değildir. Gelen düşmanları intikam alacağız. AK Parti hükümetinde hayır beklemeyin. Bunda kul hakkını sömürenlerdir. Durmadan iftira ediyorlar. Tevhid arasında savrulanlar kolay kolay doğruyu bulamazlar. Hakkı ifade etme noktasında sesini çıkarmayan yoksulluk vatandaşlarımız konuyu medeni bir şekilde bugün ifade etmeyenler hakkında da hak katında da mesul olacaklar mesajını verdik. Halkımız, milletimiz aldanmasın. Bundan hayır beklemeyin. Türkiye'nin iş yerlerinde 20 milyon göçmenler çalışıyorlar. Beni çalıştırmadılar. İşten çıkarttılar. Allah onları perişan etsin. Çalışanlar çalıştılar. 20 milyon göçmenler çalıştılar. 35 milyonun hakkını düşmanlara vermeyeceğiz. Bu kadar artık.